Assalamualaikum.
Ve aleyküm selam. Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bugün P S üçümüze RİDGE Racer yediyi yükleyeceğiz. Ee, indirme linkini bakayım, neredeydi indirme linkimiz? Ee, dosyanın indirildiği web sayfası. Ee, şöyle tıkladığımızda burada reklam çıkıyor arkadaşlar. Reklamı geç diyorum. Şunu da kapatalım. Ee, şurada download butonu çıkıyor. Ben daha az, az önce tıkladığım için arkadaşlar bir saatlik bir süre verdi. Yani, e, bir defa indirmeye başlayıp sonra iptal ettiğinizde bir saat sonra ancak indirebiliyorsunuz. Ee, şuradaki download'a tıklıyorsunuz. Bir sayfa açılıyor. Orada yine download, sarı download yazısı çıkıyor. Büyük yazı var. Ona da tıklıyorsunuz. Direkt indirmeye başlıyor zaten. Ee, oyun, e, bu oyunu neden paylaşıyorum? E, biliyorsunuz kanalımda, e, canlı yayınlar yapıyoruz arkadaşlar P S üç üzerinden. E, karşılıklı oynuyoruz. E, şimdi oyuna bir bakalım. Oyuna giriş yaptık arkadaşlar. E, bu oyun Multiman oyunu arkadaşlar. E, büyük harfle Games yazan klasör içerisine atıyorsunuz. E, bende neden ana ekranda çıkıyor? Çünkü, e, ben convert yaptım arkadaşlar. Bunu dijitale çevirdim. Bununla alakalı kanalımda videom var. İsteyen o videoyu izleyerek, e, kendisi de convert yapabilir. E, convert yaptıktan sonra a-, ana ekrana geliyor oyununuz. Evet. E, burada online battle var. Online'a bir giriş yapalım. Ne yazıyor abi? PlayStation Network'a giriş yapmak için üçgen ve R iki tuşlarına bastık. Ee, öncelikle P S N'ye giriş yapıyoruz. Evet, online'a merhaba dedi bize. Burada sürekli X'e basarak odaya katılıyoruz arkadaşlar. Oda yok dedi. <laughs> Ee, Create Room diyelim. Kendimiz bir olay oda oluşturalım, bakalım ne olacak.
Evet, oda oluşturduk. Ee, tabii insanlar bunu görüp katılacak mı bilmiyorum. Normalde e, direkt odaya katılıyordu. Bugün e, sanırım pek oynayan yok. E, bu şekilde oda oluşturup oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. E, oyunun tabii farklı bir e, tarzı var. Alışmanız gerekiyor. E, şöyle bir e, normal bir yarışa girip e, bir deneyelim bakalım. <clears throat> Yes diyelim. Ee, araba. Arabamız nerede abi? Arabamız yok. Ha, buradaymış. Başka da arabamız yok zaten. Şu an e, oyunu pek oynamadığım için ben de. Birkaç defa sadece canlı yayınlarda oynadım. Onun dışında pek oynamadım. Tabi eski versiyonlarını bunu daha önce oynamıştım. Sanırım dördü müydü, beşi miydi? Oyun güzel. O alışırsanız tabi farklı bir tarzı var. Şimdi e, yarış yaparken e, X tuşuyla gaz yapıyorsunuz. Şöyle. Burada gazı e, yedi bin sekiz bin kırmızıya gelmeyecek şekilde ayarlarsanız araba daha hızlı kalkıyor. Ben tabi ayarlayamadım. Biraz geç kalktı. Bir de arabam yavaş. İlk çıkan araba olduğu için. Şimdi virajlarda da çeviriyorsunuz. Sonra biraz gazı bırakıp tekrar basarsanız drift yapıyor arkadaşlar. Yani gazı biraz e, bir iki saniye bırakmanız gerekiyor dönerken. O zaman drift yapmaya başlıyor. Tabi keskin virajda da her virajda da yapmanıza gerek yok. Araba kaymaya başladığı zaman tekrar gaza basıp devam ediyorsunuz. Ee, bir de R iki tuşuyla nitromuz var. Sol alt köşede gösteriyor. Tabi drift yaptığınız zaman nitronuz biraz doluyor arkadaşlar. Bazen ters drift atıyor. Yani bu oyunun saçma yönü de bu. Mesela e, ters tarafa da drift atıyor yani. Mesela şimdi bak birazdan turbo çekeceğim abi. Bak böyle misal şimdi olmadı. Duvara çarptık. Burada bir turbo çekelim. Turboya bir defa basıp bırakmanız yetiyor. Tekrar e, drift yapana kadar <laughs> devam ediyor. Kötü oynadım. Sonuncuyum zaten şu an. E, online'da da zaten sürekli beni geçiyorlar. Çünkü büyük ihtimalle arabam e, yavaş olduğu için ondan kaynaklanıyor. Bu yarışları biraz dikkatli oynarsanız tabii birinci olmanız e, mümkün. Ama e, online'da e, rakipleriniz çok iyi oluyor genelde. Arabaları da çok iyi oluyor.
Evet. Yedinci olarak bitirdik. Birinci olursanız arada bir araba falan verebiliyor. Yeni arabalar açılıyor. Oyun bu şekilde. E, görüntüsü falan gayet güzel. E, eski e, Sega oyunlarına benziyor. Sega Dreamcast vardı. Öyle bir e, konsol oyunu, konsol vardı arkadaşlar. Ona benziyor biraz. E, videom bu şekilde. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videolarımıza like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.